Değerli hocalarım, altıncı denememizin çözümü ile devam ediyoruz. Birinci sorudayız. Yukarıda özellikleri verilen Avrupa Hun hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşum arkadaşlar. Ben ÖSYM olsam kesinlikle Avrupa Hun Devleti ile ilgili soru karşınıza getirirdim. Avrupa Hun Devleti'nin en parlak dönemidir ki arkadaşlar ÖSYM'nin sevmiş olduğu soru tiplerindendir en parlak dönem mevzusu. Döneminde Margus ve Anatolius Antlaşmaları imzalanmıştır. Tanrı'nın kamçısı, aynı zamanda kırbacı, cesur kavimlerin efendisi Etzel olarak da bilinen kişi Attila'dır arkadaşlar. Cevap şıkkımız C. Üçüncü soru ile devam ediyorum. İlk Türk haritacısı olarak kabul edilen iki bin sekiz yılında UNESCO tarafından adına anma yılı ilan edilen Türk İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir? Aynı zamanda arkadaşlar Türk İslam eserlerinin içerisine ilkleri veren Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eseriyle tanınan ve bu eserinde Türk dünyasına ait ilk haritayı veren kişi Kaşgarlı Mahmut'tur. Bu sebepten dolayı arkadaşlar ilk Türk haritacısı olarak kabul edilmekte. Beşinci soru ile devam ediyorum. bin altı yüz yirmi birde Lehistan seferine gerçekleştirdi. Yani arkadaşlar Hotin seferi. Hotin Antlaşması'nı imzaladı. İlk ıslahatçı padişah olarak kabul edilir. Yeniçeriler tarafından öldürüldü. Arkadaşlar Genç Osman olarak da bilinen ikinci. Osman adlı padişahımızdan bahsediyoruz. Hotin seferine çıkmış arkadaşlar, ancak Yeniçerilerin başı bozukluğu nedeniyle seferi iptal etmiş ve dönmüştür. İstanbul'a da dönünce arkadaşlar Yeniçeri ocağını kaldırmayı düşünen ilk padişah olmuştur. Bu da sarayda duyulacak Yeniçeriler tarafından ve daha sonra öldürülecek arkadaşlar, şehit edilecek. Şehit olarak da anılır kendisi. Cevap şıkkımız A şıkkı. Değerli arkadaşlar, sekizinci soru ile devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nin ilk kez yabancı bir devletin arabuluculuğu ile imzaladığı antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar büyük çapta batıda toprak kaybettiği ilk antlaşmadır arkadaşlar. Kutsal İttifak Savaşları sonucunda imzalanmıştır. Cevap şıkkımız B şıkkı Karlofça Antlaşması'dır arkadaşlar. onuncu soru ile devam ediyorum. Aşağıda verilen kurum açıklamalarından hangisi yanlıştır? Değerli arkadaşlar, Darül ile başlayan bir sürü kavram var. Bunları bilmenizde çok büyük fayda var. ÖSYM son yıllarda işte Darül Eytam, Darül Fünun, şu bu, Darül Şafaka bunlara yüklenir oldu. O yüzden böyle bir soru sordum. Şimdi Darül Elhan, daha önce bahsettim bir önceki denememizde, müzik okuldur. Nameler evi anlamına gelir. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin ilk müstakil müzik okuludur arkadaşlar. Darül Bedai güzellikler evi anlamına gelir. Tiyatro ağırlıklıdır. Cumhuriyet döneminde şehir tiyatrolarına çevrildi. Darüşşafaka şefkat yuvası anlamına gelir. bin sekiz yüz yetmiş üçte açılmıştır. Darülfünun Osmanlı'da üniversite verilen isimdir arkadaşlar. Osmanlı'nın da ilk üniversitesidir ve Cumhuriyet döneminde İstanbul Üniversitesi'ne dönüştürülmüştür ki Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk üniversitesidir. Darül Aceze yetimler yurdu anlamına gelip yetim çocuklar için açılmıştır kavramı yanlış bir kavramdır arkadaşlar. Yetimler için açılan okul Darül Eytam'dır. O zaman cevap şıkkımız nedir? E şıkkıdır arkadaşlar. on birinci soru ile devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nde basın yayın hayatı ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci öncülümüzde Osmanlı Devleti'nin ilk resmi gazetesi Takvimi Vekai'dir. İkinci Mahmut döneminde bin sekiz yüz otuz bir yılında yayın hayatına başlayan gazetedir arkadaşlar. Bu arada Osmanlı sınırları içerisinde e, ilk Arapça, Türkçe yayın yapan Vakayı Mısriye'dir arkadaşlar. E, Mısır'da çıkarılmıştır. İkinci öncülümüz bin sekiz yüz altmışta Agah Efendi ve Şinasi tarafından ilk özel gazete Tercüman-ı Ahval çıkarıldı. Doğrudur. bin sekiz yüz ellide ilk Türk dergisi Vakayı Tıbbiye yayın hayatına başladı. Doğrudur arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ilk kadın dergisi Şükûfezar dergisidir. Bir dursun arkadaşlar, bunun üzerine bir duralım. Beşinci öncülde ilk Türk kadın romancı Fatma Aliye Hanım Muhadderat adlı eserini bin sekiz yüz doksan ikide yayımladı. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nde ilk kadın hakları savunucusudur. Aynı zamanda Ahmet Cevdet Paşa'nın da kızıdır arkadaşlar. Ancak dördüncü öncüldeki ilk kadın dergisi Şükûfezar değil arkadaşlar, Terakki Muhadderattır. Yani Kadınların Yükselişi adlı dergidir. on ikinci soru ile devam ediyorum. altıncı denemedeyiz. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde gelişen sanat ve sporla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şinasi, Türk edebiyatına ilk tiyatro eseri olan Şair Evlenmesi adlı oyunu yazdı. Doğrudur arkadaşlar. Opera izleyen ilk padişah üçüncü Selim'dir. Doğrudur. Osmanlı'nın son döneminin e, padişahları bu tür aktivitelere önem vermişlerdir arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, ikinci Mahmut döneminde ilk kez devlet adamları baloya katılmıştır. Veya Sultan Abdülmecit baloya katılan ilk padişahtır. Aynı zamanda Piyano eğitimi alan, batı tarzı besteler yapan ilk padişahtır. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on ikide ilk kez olimpiyatlara katıldı. Stockholm Olimpiyatlarına. Şeker Ahmet Paşa Osmanlı Devleti'nde ilk resim sergisini açtı. Doğrudur. İlk Türk kadın ressam olan Selma Rıza, altını çizelim. İnas Sanayi Nefise Mektebi'ni, Kadın Güzel Sanatlar Okulu'nu kurdu. Yanlıştır. Selma Rıza değerli arkadaşlar ilk Türk kadın gazetecidir. Cevap şıkkımız E. on dördüncü soru ile devam ediyorum. Mustafa Kemal Paşa'nın ilk büyük muhalefetle karşılaştığı kongre aşağıdakilerden hangisidir? Değerli hocam, şimdi Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'nden sonra Sivas Kongresi'ne katılmıştır arkadaşlar. Aynı zamanda başkan olarak seçilmiştir ama kongrede çok büyük bir muhalefetle karşılaşar. Hem de şu konuda manda himaye ve başkanlık konusunda. Hatta Mustafa Kemal'in karşısına Rauf Orbay'ı arkadaşlar başkan adayı olarak çıkaracaklar. Cevap şıkkımız nedir? D şıkkıdır. on altıncı soru ile devam ediyorum. Milli Mücadele Hatıraları, Moskova Hatıraları, Sınıf Arkadaşım Atatürk adlı eserleriyle tanınan. Değerli hocam, milli mücadele dönemini veya olaylarını anlatan edebi eserler, hatıralar çok önemlidir. Bunlara dikkat etmenizde fayda vardır. Buradaki eserler Ali Fuat Cebesoy'a aittir arkadaşlar. Değerli hocam, yirmi beşinci soru ile devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı sonrasında oluşan Doğu bloku ile ilgili bir kavram değildir? Hocam, e, soru potansiyeli yüksek olan bir konudur İkinci Dünya Savaşı ve yaşananlar. Kominform, Komekon, Varşova Paktı, Molotov Planı, bunların hepsi Doğu bloku ile ilgilidir. Ancak Marshall Planı Batı bloku ile ilgilidir arkadaşlar. A B D ile ilgilidir. Cevap şıkkımız E şıkkıdır. Altıncı denememizin çözümlerini bitirdik arkadaşlar. İnşallah yedinci denememizin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.